Misli TV ekranlarına hoş geldiniz. Süper Lig maçlarını Okan Koç ile birlikte değerlendireceğiz. Ben Kerim Can Özdal. Bayağıdır Okan Koç'la yayında, kamera karşısında değildik. Geri döndük.
Evet, geri döndün.
Özleşmiştik de.
Asıl sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Aynen doğru diyorsun.
Uzun zamandır görüşemiyorduk. Çok güzel yayınlarımız oluyordu. Tabii bilenler bilir.
Evet. Aha.
Hiç yanılma olasılığı da çok düşüktü biliyorsun.
Çok iyiydi. Evet. Canlı bahis yayınları geçen sezon Okan Koç'la birlikte çok keyifli geçiyordu.
Çok iyi. Çok keyifliydi. Sevgili Emre Müdür'e buradan selamlarımızı yollayalım.
<laughs> Talepte bulunalım diyorsun.
Bu ikiliyi ayırdı. Evet.
İlerleyen dönemde yine bir arada olmayı diliyoruz.
İnşallah nasip.
Hemen başlayalım maçlarla.
Başlayalım.
Süper Lig'de Cuma günü iki maçla başlıyor hafta ve Karagümrük Başakşehir, Antalyaspor'da Adana Demirspor'la oynayacak ki bir Adana Demirspor'un çıkışı var. Karagümrük Başakşehir maçıyla başlayalım aslında. Başakşehir'de son maçlarda bir toparlandı Okaka'nın katkısıyla.
Evet.
Karagümrük de zaten ligin beğendiğimiz takımlarından biri. Her ne kadar zaman zaman istemediği sonuçları alsa da. Nasıl bir maç beklersin abi Karagümrük Başakşehir karşılaşmasından?
Şimdi Karagümrük'ün çok farklı bir oyun sistemi var.
Hı hı.
Yani her takım bu oyun sistemiyle sahada oynayamayabilir.
Aynen.
Oynayamaz. Kolay değil çünkü o paslaşma.
İyi sonuç almasa bile oynadığı futbolu herkes diyor ki tamam yani bir şey oynuyorlar en azından, bir sisteme bağlı oynuyorlar diyor.
Vazgeçmiyor. Kabullendirmeye çalışıyor.
Ve Farioli de gerçekten bu konuda fark yarattı.
Evet.
Hı hı.
Kabullendiriyor rakibine. Kabullendirmeye çalışıyor. Ama işte önemli olan doğru yerde doğru baskıları uygularsan Karagümrük takımına sıkıntıya sokabilirsin ki ben Başakşehir'li Aykut Kocamanlı Başakşehir'in taktiksel anlamında yani sahayı maçı çok iyi okuyabiliyor bir teknik adam bana göre.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya bu maç tabii maçın sürpriz olarak düşünürsek ben Başakşehir'in kazanabileceğini de bir ihtimal verebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama karşılıklı gol olasılığı çok daha yüksek bana göre.
Bana çok üç ihtimalli bir maç gibi geliyor. Şimdi mesela sen Başakşehir'e yakınsın.
Evet.
Evet, son haftalardaki formundan dolayı ya da işte o galibiyetlerin getirdiği moralden dolayı ben de Başakşehir acaba kazanır mı diye düşünüyorum ama
Ben o yönden mesela son haftalardaki formundan dolayı değil. Aykut Hoca bu tür maçları çok iyi oynuyor.
olabilir, evet.
Yani bu tür maçları çok iyi hem beyinde oynuyor.
Hı hı.
Maçtan önce hem saha içinde de o futbolcuların empoze edip oynatıyor. Yani bu maçı ben bak karşılıklı gol oranı yüksek.
Evet, İstanbul'un iki semtinin takımının maçı. Hı hı.
Ama sürpriz arayanlar varsa yani Başakşehir kazanma olasılığı yüksek.
Peki. O zaman senin tercihini sürpriz olarak 2 diyorum. Karşılıklı golü de zaten ben de katılıyorum.
Senin?
Yani ben de ideal önerim benim karşılıklı gol.
Senin? Tamam.
Bu maçta ben sonuç tercihine girmeyi hiç düşünmüyorum. Çünkü bence yani maçın gidişatına göre Karagümrük'ün de maçı çevirebileceği bir maç olabilir. Ama Başakşehir'de senin de söylediğin sebeplerden dolayı galibiyet alabilir. Antalyaspor Adana Demirspor maçına geçelim. Orada da Montella geldikten sonra Adana Demirspor hemen toparlandı. Bir başka İtalyan teknik direktör. Antalyaspor'da Ersun Yanal yönetiminde bir iyi bir kötü gidiş var bu dönemde ama onların da genel olarak mücadeleden vazgeçmediğini, hep mücadele eden bir takım olduğunu biliyoruz.
Evet.
bu sezon için. Burada nasıl bir maç beklersin? Bir yandan Antalyaspor acaba maçı az gol sayısında tutar mı diye düşünüyorum ama Adana Demir tarafından düşününce gol atacaklarını ama yiyeceklerini de düşünüyorum.
Son haftalarda gollü geçiyor Adana Demirspor'un maçları.
Evet, Balotelli'nin performansı iyiydi.
Geçen hafta 4-0 yendiler Antep'i.
Ason Balonga öyle.
Antep'i. Evet, Antep'i mesela gerçekten Erol Bulut'lu Antep'i 4-0 bir skorla geçmek yani kolay değil çünkü o da sistem bölge oyunu oynatıyor.
Hı hı. 4 tane. Aynen. Hı hı.
Ben bu maçın da karşılıklı gol ve yani karşılıklı gol oranı daha yüksek bana göre.
Hı hı. Evet, karşılıklı gol tercihi bence de mantıklı bu maç için. Ama yine sonuç tercihine pek girmeyeceğim bir maç benim. Ama maçın bir yerde mutlaka 1-1'e geleceğini düşünüyorum. Yani 1-1 olmaz, belki iki takımdan biri 2-0 öne geçer. Sonra bir gol gelebilir. Cumartesi maçlarıyla devam ediyoruz. Konyaspor, Alanyaspor'la karşılaşacak. Bu da yine biraz zorlu bir karşılaşma. Benim bu hafta için en güvendiğim sürpriz önerim bu maçla ilgili. Ben Konya kazanır diye düşündüğümde Alanya'nın bu maçı vermeyeceğini, Alanya kazanır diye düşündüğümde de Konya'nın evinde bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani tam ortadayım.
Çok
Bence tam bir beraberlik maçı.
çok doğru analiz etmişsin.
Hı hı.
3 galibiyet, 4 beraberlik Konyaspor.
Hı hı. Çok da iyi gidiyorlar, evet.
Yenilmiyor 7 haftadır. İyi de gidiyorlar İlhan Hoca'yla. Yani İlhan Hoca da her geçen gün üstüne koyuyor.
Kesinlikle.
Aşı tuttu de orada biliyorsun Konya'da.
Hı hı.
Ben de bu maçın beraberlik karşılıklı gol oranı yüksek olduğunu.
Evet, hani 0-0'da kalma ihtimali bence düşük.
Evet.
O yüzden böyle 1-1 ya da 2-2'lik beraberlik bence de mantıklı.
Karşılıklı gol de olur diye düşünüyorum.
Yine ideal öneri olarak karşılıklı gol diyelim ama bu maçın beraberlik tercihinde, yani 0 tercihinde bence mutlaka değerlendirin. Cumartesinin bir diğer maçı Kayserispor ve Trabzonspor arasında oynanacak. Bu da zorlu bir maç olacak çünkü Trabzonspor maçın normalde favorisi ama Kayserispor'da ne kadar dirençli bir takım olduğunu son dönemdeki aldığı bazı iyi sonuçlardan sonra gösterdi. Yani kolay kolay işte özellikle Mensah'ın Beşiktaş'ta hiç gösteremediği performansı Kayserispor'da çok üst düzey göstermesi çok önemli. İşte Mane gibi önemli bir isimleri var ki o bile yedek kalıyor Kayseri'de bazen. Kayserispor, Trabzonspor'u sence yeterince zorlayabilir mi abi? Sen ne düşünüyorsun?
Zorlar, zorlar. Mensah'ın orada daha çok ön planda olmasının en büyük sebebi daha geniş alanda oynuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçen sene mesela Beşiktaş'ın maçlarında biliyorsun Mensah oynadığı zamanlar çok değerlendirdik.
Doğru. Evet. Çok sıkışıyordu. Hı hı.
Aynı şeyleri de söylemiştik.
Evet.
Sıkışıyor, dar alanda çok etkili bir oyuncu değil. Sıyrılamıyor. Yani çevre görüşü iyi olmadığı için dikin oynamayı, mesafe kat etmeyi seven bir oyuncu.
Doğru. Hı hı.
Formda iyi gidiyor.
Kayseri'de de o boşlukları buluyor. Hı
Boşlukları buluyor. Yani Hikmet Hoca ile de çıkışa geçen bir Kayserispor.
hı.
Ben Trabzonspor'un da defansif hatta zaafları olduğunu düşünerek Kayserispor'un da hücum hattının etkili olarak bu maçta da gollü geçeceğini büyük ihtimal olasılık veriyorum açıkçası sevgili Kerimcan.
Hı hı. Hı hı. Peki Kayseri Trabzonspor için de yine ideal önerimiz karşılıklı gol maşallah. Bayağı bol gollü bir hafta bekliyoruz. Umarız da öyle olur.
Bereketli bizim maçlarımız hep bereketli programlarımız.
Benim bu maç için bir de skor önerim olacak. Ben Trabzonspor'un gol yese de zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. 2-1'lik Trabzonspor galibiyetini de skor olarak öneriyorum. O da yine oranı da gayet caziptir. Deneyebilirsiniz. Konya Alanya'da beraberlik, Kayseri Trabzon'da 2-1 Trabzonspor galibiyeti. Bunları böyle bir sistem kupon bile yapabiliriz.
Göztepe Giresunspor maçı.
Banko 1.
Giresunspor'a üzülüyorum gerçekten. Çünkü bence hem Hakan Keleş çok düzgün bir karakter.
Evet.
Hem takım iyi mücadele ediyor ama sonuçlara bir türlü ulaşmakta zorlanıyor ki ilk puanını geçen hafta aldı takım. Önceki hafta ilk golünü atmıştı Fenerbahçe'ye.
Organize olamıyorlar.
Organize olmaktan öte bence şöyle...
Yani ne anlamda üçüncü bölgede organize olamıyorlar.
Aynen o sıkıntı var.
Yani çok etkili, kaliteli ayakları yok.
Bunun sebebini de ben şöyle görüyorum abi. Aynen tam onu söyleyecektim. Hani takımın aslında Hakan Keleş'in oynatmaya çalıştığı oyun, oynayan oyuncuların mücadelesi, bunların hepsi aslında ya da işte saha içindeki taktiğe uyumu, bunların hepsi iyi. Ama oyuncuların kalitesi bence diğer takımlara göre bir tık altta olduğu için işte ya bitiricilikte ya son pasta bir sorun yaşıyorlar.
Evet.
Yani kalite eksikliği, aynen kalite eksikliği şu an Giresunspor'un bence en büyük sorunu.
İstediği cevabı veremiyor.
Yoksa bence teknik direktörün eldeki malzemeyle oynattığı futbol beklenenden iyi bir futbol diyebilirim. Ama burada şansı çok düşük.
Ben 1 diyorum bu maça.
Ama Göztepe'nin sık gol yiyor oluşu, Giresun'un da puan alamasa bile burada belki bir gol atabilme ihtimali beni yine karşılıklı gole yönlendiriyor ama orada da yine Göztepe'nin en kötü ihtimalle böyle 2-1 falan kazanabileceği bir maç olacağını düşünüyorum. Yani hem senin Göztepe galibiyeti önerine katılıyorum. Hem yine işin içine karşılıklı golü ya da işte Giresunspor'un 2-1'lik galibiyetini skor olarak ekliyorum. Bu da sürpriz önerisi olsun yine. Diğer maça geçelim. Cumartesi günü oynanacak ve Cumartesinin son maçı Beşiktaş Sivasspor. Beşiktaş Ajax karşısında çok fazla eksikle sahaya çıkıp elinden gelen mücadeleyi gösterdi. Yani biraz tabii ki 2-0'lık yenilgi bile orada bizim için ya da işte birçoğumuz için başarı sayıldı. Çünkü fark yenmedi. Çünkü müthiş formda bir Ajax vardı. Şimdi Beşiktaş'ın lige dönüşü nasıl olur? Dönecek oyuncular var ama özellikle milli aradan sonra asıl oyuncuların dönmesini, takımın tamamının dönmesini bekliyor Sergen Yalçın ve bana şu hissi verdi. Beşiktaş bu dönemde ki Antalya maçında 2-0 geriye düştükten sonra bile Sergen Yalçın söyledi. Ya kaybetsek de olurdu yani şu şartlarda yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani bu rahatlık demeyeceğim. Mecburi kabullenmişlik biraz Beşiktaş'ın bu dönemdeki sonuçlarında sıkıntı yaşayabileceğini bana hissettiriyor ki Altay maçında bunu yaşadı. Sivas'a karşı da zorlanırım sence?
Ya zorlanır çünkü Rıza Hocalı Sivasspor'u biliyorsun sonuçta etkili, iyi bir takım.
Sivas da çok iyi bir takım, evet.
Yani Rıza Hoca'nın çalıştırdığı takımlar dirençli takımlardır.
Hı hı.
Fark etmiyor büyük takım. Anadolu hep mücadele ediyor.
Mücadele gücü çok yüksek.
Hiç yani takım seçmiyorlar.
Hı hı.
O disiplinde, oyun disiplininden hiçbir şekilde vazgeçmiyor.
Aynen öyle.
Ama Beşiktaş'ın avantajlarından bir tanesi Alex büyük ihtimal dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Wellington geliyor.
Hı hı.
Batshuayi zaten geldi.
Evet.
Yani ben bir de şu dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Pjanic'in, işte Ghezzal'ın, N'Koudou'nun, Larin'in olmaması Beşiktaş açısından çok büyük bir dezavantaj.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi bu oyuncular artık ki Beşiktaş'ın bir oyun sistemi vardır.
Kesinlikle. Yaratıcılık. Hı hı.
Rakibin oyunu kabullendirebilir. Ama Sivas maçında bu eksikliklere rağmen acaba oyunu kabullendirebilecek mi?
Hı hı.
Tek kafamdaki soru işareti bu.
Evet, bu da biraz zor olacak dediğin gibi. Az önce de belirttik. Rıza Çalımbay yönetiminde.
Ben mesela Ajax maçında Can Bozdoğan'ı çok beğendim.
Hı hı, aynen.
Yani muazzam işler yaptı. O Serdar, sonradan giren o Berkay gerçekten kolay değil abi.
Serdar da bence hem Altay hem Ajax maçında çok iyiydi. Berkay. Çok sağlam duruyorlar o yaşta.
O seviyelerde o maça çıkmak, yani insanların dizleri titriyor.
Evet. Değil mi?
Ya ben 20 yaşına çıktığım zaman dizlerim titriyordu.
Sen daha iyi bilirsin abi. <laughs> Doğru.
O çocuklar çıktı aslanlar gibi gerçekten mücadele etti, karakter koydular.
Hı
Ki Sergen Hoca'yı da alkışlamak lazım.
hı. Hı.
O çocukları demek ki hazırlayıp sahaya iyi sunabildi.
Aynen. Doğru.
Sunmak önemli olan.
Aynen öyle.
Yani sahada fark ettiysen yani kaç tane gencecik çocuklarla oynadı.
Aynen. Yani onları psikolojik olarak bile böyle maçlara hazırlamak çok önemli.
İşte onu söylemeye çalıştım.
Bunu da başardı.
Yani bunu da dediğin gibi başardı. Sivas maçının zor geçeceğini düşünüyorum Beşiktaş açısından.
Hı hı.
Çünkü çok eksik var.
Hı hı.
Karşısında da iyi bir takım var.
Hı hı.
Bana göre Anadolu takımlarının içerisinde şu anda en dirençli, en iyi takımlardan bir tane.
Katılıyorum.
Takım oyununu çok iyi oynayabilen bir maç. Ben bu maçta evet çok kaliteli ayakları var.
Kaliteli ayakları var.
Yani tabii Batshuayi'nin, Can'ın veyahut da işte oynayacak o anki futbolcuların form durumu çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Ne yapacakları önemli.
Şimdi fizik, mental olarak hafta içi oynanan maçtan sonra cumartesi günü maça çıkmak kolay değil.
Hı hı.
Özellikle çok üst seviyeler Şampiyonlar Ligi arenasına çıktıktan sonra futbolcular fizik kondisyon olarak da zorlanacağını ama ilk başta önemli olan skorun yakalanması gerekiyor.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Beşiktaş ilk yarı golü skoru yakalarsa ki bana göre de yakalayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İkinci yarı o maçın biraz daha rahat geçer. Ama ilk başta golü, skoru Sivas kazanırsa, alırsa iş tersine döner, sıkıntıyı Beşiktaş yaşar.
İş tersine döner. Benim açıkçası bu maçtan beklentim ben Sivasspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın zaten saydığımız sebepler var. Eksikleri çok, yorgunluk var. Bir de üstüne bence artık takımda tamamen şu hava oluştu. Biz bir milli araya girelim iyi kötü.
Evet.
Sonrasında zaten bunları telafi edeceğiz.
Takımda değil, hocanın kafasında şey oluştu.
Hocanın kafasına takıma da sirayet ediyordur diye düşünüyorum.
Yok,
Ya tabii ki yenilmek için ya da puan kaybetmek için çıkmaz Beşiktaş hiçbir zaman sahaya ama hani bunu Beşiktaş telafi edeceğini bildiği için bu kayıpları rahat oynuyor.
ben neye kızıyorum biliyor musunuz?
Biraz da kafası rahat yani.
Şimdi ben neye kızıyorum biliyor musun? Yani biz de oraları yaşadık.
Hı hı.
Şimdi Kenan, Oğuzhan tamam oyuna girdi Ajax maçından sonra, oyuna girdikten sonra fena değildi, iyiydi.
Hı hı. Fena değildi. Evet, şaşırttı.
Yani bu tünelin ucundaki ışığı gösterdi bize.
Hı hı.
Yani birçok oyuncu, Gökhan Töre, yani hoca resmen sizi hala sahada tutmaya çalışıyor.
Evet, evet.
O şansı, o fırsatı veriyor. Yok hocam diyorsunuz siz, biz kulübede hala oturalım da bize böyle bir şans verme.
Değerlendirmiyor.
Yani ben bunu hala kabullenemiyorum.
Çok doğru.
Neden kabullenemiyorum? Oralardan geldik. O hataları yaptığımız için yani bu fırsatı bir daha gelmiş olsa neler vermezdik böyle bir fırsat elimize sunulmuş olsa, önümüze sunulmuş olsa.
Hı hı. Yapmamalı. Doğrudur. Evet.
Yani ki Sergen Hoca gibi ikili diyalogları, futbolcuyu mental, fizik, psikolojik olarak çok iyi hazırlayabilen bir teknik direktör ve sıkmıyor, kasmıyor oyuncuyu yani.
Hı hı. Çok iyi olan. Hı hı. Hı hı. Evet.
Germiyor. Çık diyor, elindeki bütün yetenekleri yani gösterme ihtimali bırakıyor sana, orada sunuyor.
Hı hı. O konuda mesela Ljajic konusunda hani onun Sergen Yalçın'ın duruşu çok önemliydi.
Üstünde durdu defalarca oynattı.
Geçen sezon dediğin gibi defalarca şans verdi. Artık bu sene baktı ki Ljajic'ten bir şey olmayacak. Ya ondan umudumuzu kestik dedi ve kadro dışı bıraktı. Ya aslında gerekli şansları da veriyor.
Hem de ısrarla veriyor. Taraftar belki diyor ki artık oynamasın bu oyuncu diyor ama Sergen Yalçın yine oynatıyor. Şans veriyor.
Mecburiyetten oynatmak zorunda.
Hem biraz da mecburiyetten. Ama bir türlü işte bu şansı değerlendirmeyen oyuncular oldu ve Beşiktaş biraz bundan dolayı sıkıntı yaşıyor.
Oyuncu yok abi.
Ben Sivas'a Beşiktaş'ın gol atacağını düşünüyorum Sivasspor'a.
Karşılıklı gol oranı da yüksek ama ben
Karşılıklı gol o yüzden bence ideal olarak en iyi tercih.
eksikliklerden dolayı yani erken gol bulursa Beşiktaş maçı Beşiktaş kazanır.
Hı hı. Yani sonuç olarak gidişata göre değişecek diyorsun.
Karşılıklı gol oranı daha yüksek görüyorum ben bu maçı.
Hı hı. Peki. Karşılıklı gol tercihini yine ideal olarak önerelim. Benim yine burada 0-2 çifte şans, yani Sivasspor yenilmez beklentim var. Hatta bir 1-2 skor da burada aklımdan geçmiyor değil, onu da belirteyim. 3 tane 2-1, 1-2 skor verdim.
Sen 1-2, 1-2, 1-2 ile gidiyorsun.
İkisi tutsa bile bence gayet başarılı tercihler olur. Pazar gününe geçelim mi o zaman?
Geçelim kardeşim.
Yeni Malatyaspor Hatayspor maçıyla şimdi devam edelim. Bu da zorlu bir maç. Hatayspor'un biraz daha aslında öne çıktığı bir karşılaşma ama Yeni Malatya'da böyle her an bir rakiplerine çelme takabilecek, özellikle iç sahada en azından gol atarak rakibin işini zorlaştırabilecek bir takım.
Net karşılıklı gol var diyorum ben bu maça.
Karşılıklı gol bana da mantıklı geliyor.
Yani bir tarafı önde tutmuyorum.
Hı hı.
Yani taraf bahisi olarak bakmıyorum ama karşılıklı gol oranı bana göre yüksek bu maçta.
Tamam. Bu maça da o zaman karşılıklı gol diyelim. Yine sonuç tercihini düşünecek olursak da ben Hatay yenilmez diyorum.
Fenerbahçe Kasımpaşa.
Onu da belirteyim. Gaziantep Altay maçını konuşalım. Sonra üst üste Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın maçlarıyla bitiririz.
Tamam.
Gaziantep Altay maçı. Altay'ı Beşiktaş'a karşı izlemişsindir abi. 2-1 kazandılar. İki geriye düşmelerine rağmen. Hücumda etkili isimleri var. Bamba, Kapel gibi. Onların da yine bu arada eksikleri vardı Beşiktaş maçında ama bir şekilde o eksikleri iyi giderdiler.
Evet.
Gaziantep'ten puan alabilirler mi? Galibiyet bana çok zor geliyor.
Bana da zor geliyor.
Değil mi?
Hatta Gaziantep bu maçı kazanacak.
Bana da biraz Gaziantep'e yakınım.
Evet.
Çünkü Altay'ın bence tam rehavet dönemi abi.
Evet.
Beşiktaş'ı yendikten sonra bu maçı kaybetse de kimse bir şey demeyecek.
Yani
Yoruldular da, eksikleri de var ve çok yok, kesinlikle çok doğru.
yumuşak bir takım. Agresif bir takım değil. Yani Antep takımı da biraz da agresif bir takım.
Hı hı. Aynen. Daha sert, disiplinli.
Direnç gösterecektir. Yani ben bu maçı Antep'in kazanacağını düşünüyorum.
Katılıyorum. Gaziantep belki de ilk kez bir sonuç tercihini ortak kararla veriyoruz. Gaziantep Altay maçında MS 1 beklentimiz var. Maç sonucu 1. Çünkü Gaziantep'in de özellikle son mağlubiyetten sonra burada galibiyete çok net ihtiyacı var. Fenerbahçe Kasımpaşa ile oynayacak.
1.
1. Ya burada sürpriz çıkmaz.
Yani bence hiç çıkmaz sürpriz. Yani sürpriz arıyorlarsa yani karşılıklı gol oranı da düşük.
Oranı Hı hı.
Fenerbahçe zor gol yiyor.
Ben işte evet yani abi mesela Fenerbahçe'nin önceki sezonlarda falan karşılıklı golüne çok güvenirdim ama bu sene gerçekten hem savunmada Zalai ile Kim Min-jae, kalede Altay biraz beni korkutuyor o konuda.
Sebebi ne biliyor musun? Şimdi en büyük sebebi ne? Üçlü, millete şimdi insanlara üçlü gibi geliyor.
Hı hı.
Kenarlar geliyor 5.
Evet zaten doğru.
Ortadaki ikili de geliyor. 7 kişiyle defans yapıyor. Öndeki zaten üçlü.
Kaleci de iyi.
Aynen öyle. Öndeki üçlü de rakip topu aldığı zaman topun arkasını iyi geçiyor.
Aha.
Belki görsel olarak taraftarlarına, camia veyahut da futbol severlere istenilen cevap vermiyor.
Hı hı.
Baskılı, coşkulu, oyunu kabullendiren bir Fenerbahçe değil ama daha çok dirençli, koşan, bölge oyunu oynayan, rakibe top geçtiği zaman aynen sonuca yönelik, rakibe top geçtiği zaman topun arkasına çok çabuk geçebilen bir Fenerbahçe.
O değil, evet. Hı hı. Sonuca yönelik. Hı hı.
Ben bu Fenerbahçe bu maçı kazanacağını düşünüyorum yani.
Peki burada mesela maç sonu maç sonu bir oranını nasıl yükseltelim diye soracaktım.
Gol yemeyeceğini de düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Mesela maç sonu 1 ve 3.5 altı. Yani bu maçta 4 gol çıkar mı? Fenerbahçe mesela 3, 4-0, 4-1 falan bence zor.
Ya Fenerbahçe çok ters bir takım, garip bir takım.
Bana 2-0, 3-0 gibi geliyor maç sonu.
Neden? Olabilir şimdi ama şu açıdan da bakıyorum. Kasımpaşa kanatları çok iyi kullanıyor.
Ha, tutturursa diyorsun.
Evet, tutturursa dediğin gibi mesela o alanlara giriyor pozisyona.
Hmm.
Girdiği zaman onları da değerlendirmediği zamanlar da oluyor. Ama Kasımpaşa da kanatları da iyi kullanıyor.
Ne? Tamam.
Yani üçlü oynadığın zaman o kanat bekler, önde oynayan yani sağ solda oynayan bekler önde yakalandığı zaman çok ciddi şekilde sıkıntılar, zaaflar verebiliyor.
Hı hı. Zorlanabilir mi? Doğru.
Yani ben bir burada çünkü çok fazla zorlanacak bilmiyorum.
Şöyle yapalım. Maç sonu 1'i de zaten hemfikiriz.
Ben yani yükseltebilmek açısından düşünüyorum, değerlendirme yapıyorum.
Hı hı. 3.5 altı dedim. Hadi onu 4.5 altı yapalım. Nedir? Oranlara da bakmadık ama hani ufak da olsa bir yükseltme sağlayabiliriz. Eğer Fenerbahçe galibiyetinin oranını yetersiz bulanlar olursa maç sonu 1 ve 4.5 altı desin. Biraz daha, bir tık daha iyi bir oran yakalayabilirler. Haftanın son maçı Rizespor Galatasaray.
Çok merak ettiğim bir maç.
Zor bir maç değil mi?
Bak, zor bir maç ve çok merak ettiğim Hamza Hoca geldi.
Hamza Hamzaoğlu geldi göreve. Hı hı.
Yani başkanların yapmış olduğu açıklamalar, Galatasaray camiasıyla Rize camiasının arasındaki gerginlik var.
Galatasaray'ı da iyi tanıyan. Evet, bir de o var, doğru. Gerginlik var.
Yani ben bu maçta kırmızı kart olacağını <laughs> düşünüyorum.
O olabilir.
Yani kırmızı kart olasılığı yüksek.
Öyle bir bahis tercihimiz de var arkadaşlar.
Yani bilmiyorum varsa o yoksa yani onu sen yani izleyicilerimiz daha iyi değerlendir.
Değerlendirebilirsiniz. Hı hı.
Yani bu maç enteresan bir maç olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Az önce söylediğim gibi.
Galatasaray güven vermiyor bir kere. Ben hani yani yanlış anlaşılmasın.
Evet. Neden vermiyor bu?
Bakın Beşiktaşlıyım ama Beşiktaş kazanamaz diye öneride de bulundum. Ama Galatasaray'ın bu maç için en azından mesela çok net güven verdiğini söyleyemeyiz.
Oyunu geliştirmiyor.
Evet, geliştirmiyor. Hani ya işte Morutan çıkıyor, bir asist bir şey yapıyor.
Geliştirmiyor. Sahne içinde bireysel olarak bir şey yapma.
Bireysel yeteneklerle bir şeyler Galatasaray yapıyor ama genel olarak çok iyi oynadığı maç sayısı Galatasaray'ın az rakiplerine göre.
Kerem bir şeyler yapmaya çalışacak.
Rizespor'da çok kolay bir maç olmayacak. Zorlu bir deplasman olacak. Onların da aslında iyi bir kadrosu var ama iyi kullanılamadı. Teknik direktör değişikliğinin takımları nasıl motivasyon anlamında etki ettiğini biliyoruz.
Şu açıdan da bakmak lazım. Rizespor'un artık çıkış içerisine geçmesi lazım.
Evet.
Yani çıkış maçı.
Son sıradalardı değil mi?
Sahadaki camialar arasındaki gerginlik agresif bir maç olacaktır.
Sondan ikinci Giresun üstünden.
İki takım açısından.
Evet.
Mücadele gücü yüksek bir maç olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol oranı yüksek ama skor tahmini veremiyorum veyahut da taraf bahisi olarak bakamıyorum açıkçası.
Peki. Yok. Bence de çok zor. Hem skor tahmini.
Çünkü neden? Az önce bir şey dedik mesela. Galatasaray takımı oyunu geliştiremiyor. Yani bu hafta üstüne koyarak gitmiyor. Ha önümüzdeki hafta daha iyi olacak veyahut da bir dahaki hafta daha iyi olacak.
Hı hı.
7 hafta oldu.
Yok. Doğru.
Avrupa maçları oynandı farkındaysan yaklaşık 14-15 maça çıktı Galatasaray.
Hı hı. Hı hı.
Hep aynı yolda aynı sistemde gidiyor. Yani Üstüne koyarak gitmiyor.
Doğru.
Yani bu maçta skor tahmini veyahut da taraf bahisi olarak bakmıyorum.
Hı hı. Karşılıklı gol yine ihtimal olarak bizim için en güçlü ihtimal, ideal tercihte.
Yüksek. Aynen öyle.
Sonuç tercihine girmiyoruz ama ben yine burada da sürpriz önermeden geçmek istemedim. İçimden sadece geçen hissi söylüyorum. İlk yarı 1 tercihi. Yani Rizespor'un ilk yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. Skor da muhtemelen 1-0 olur ilk yarı için. Böyle bir ilk yarı sürprizi deneyebilirsiniz. Var mı abi ekleyeceğim bir şey?
Yok, teşekkür ederim. Özlemişim seni.
Keyifliydi tekrar. Aynen.
Aynen özlemişiz.
Tekrar buluşuruz buralarda kamera karşısında.
Canlı yayınlar da yapıyorduk. Tabii ki de inşallah.
Teşekkür ediyorum o zaman yorumların için.
Bekletmezsen tabii.
<laughs> Aynen, tabii ki.
Daha iyi olacak bizim açımızdan.
Özür diliyorum tekrar izleyen, <laughs> bekleyen herkesten.
<laughs> Estağfurullah, ne demek kardeşim.
Yayınımızın sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Kuponlarınızda bol şanslar.